Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hasan Paşa köftesi yapıyoruz. Bunun için gerekli malzemelerin listesini görüyorsunuz. Hemen yapımına geçelim. Karıştırma kabına kıymamı alıyorum. Yumurtamı ilave ediyorum. Ezilmiş sarımsak ve soğanımı da ekliyorum. Galeta ununu ilave ettim. İsterseniz siz bayat ekmek de ilave edebilirsiniz. Baharatlarımı ve tuzumu da ekledim. Ve başladım yoğurmaya. Ne kadar iyi yoğurursak o kadar lezzetli bir köftemiz olur. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra fırın kabımızı ayarlıyoruz. Bunun için fırın kabımızın tabanını sıvı yağla yağlıyoruz. Yumurta büyüklüğünde parçalar alarak şekil vermeye başlıyoruz. Daha küçük yapmamamız gerekiyor çünkü pişince köfteler daha da küçülüyorlar. Özellikle ortasının çukurluğuna patates püresi yerleştireceğimiz için çukurluğu mümkün olduğu kadar derin yapmaya çalışıyoruz. Kenarlardan çatladıkça birleştirerek kenarlarını çok daha fazla inceltmiyoruz. Bu şekilde bütün kıymamızı çanaklar haline getirerek karıştırma kabımıza yerleştiriyoruz. Burada en önemli dikkat etmemiz gereken durum, çukurlukları çok az oluşturmayalım. Patates püresini yeteri kadar içerisine dolduracak büyüklükte olması gerekiyor. Dediğim gibi piştikten sonra bu çukurluklar daha da küçülüyorlar. Köftelerimizi böyle hazırladık. 200 derecelik fırına gönderiyoruz. Bu arada biz de patates püremizi hazırlıyoruz. Ezilmiş sıcak patatesimin içerisine bir kaşık tereyağı ilave edip hafifçe erimesi için karıştırıyorum. Sizin patates püreniz ya da ezilmiş patatesiniz soğuk olursa tereyağınızı sütle beraber eriterek ilave edebilirsiniz. Tereyağım hafifçe eridikten sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Bunun için bir miktar karabiber ve tuz ilave edeceğim. Karabiberi isterseniz ilave etmeyebilirsiniz de ya da farklı baharatlar da ilave edebilirsiniz. Tuzunu ve baharatını ilave ettim.
Kaşar peynirini de ilave ettim. Şimdi sütle bir miktar akışkan hale getireceğim. Pürem hazır. Sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir çorba kaşığı salçaya sıcak su ilavesiyle hafifçe açıyorum. İsterseniz bu sosu domatesle de hazırlayabilirsiniz. Sosumu da böyle hazır ettikten sonra köftelerimi alıyorum ve içerisine boşluklara patates püresini yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi boşluklar azalmıştı, küçülmüştü. Patates pürelerini yerleştirdikten sonra ayırdığım bir miktar rendelenmiş kaşarı da üzerlerine koydum. Sosunu gezdirdim ve tekrar fırına veriyorum. Gene 200 derecede üzerleri bu şekilde kızarana kadar. Gördüğünüz gibi çok basit, şık ve lezzetli bir köftemiz oldu. Bu köfteleri genellikle ben pilav eşliğinde sunuyorum. Ve dibinde biriken sosundan da tabağıma ilave ediyorum ve ev halkı afiyetle yiyor. Bu ve buna benzer birçok tarife ulaşmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.